Yapımcılığını Koliba Film/Ata Türkoğlu, yönetmenliğini Sadullah Ceren'in üstlendiği dizinin senaryosunu Bekir Baran Sıtkı ve Rana Mamatoğlu kaleme alıyor. Bir kaza sonucu tanıştıktan sonra yaşamlarında yeni bir sayfa açılan gençlerin öyküsünü anlatan Kazara Aşk'ta, Ümit Kantarcılar ve Sude Zülal Güler başrolleri paylaşıyor. İkinci bölümün özeti ise şöyle: hafızası yerine gelen Civan, Şimal'le yüzleşmekten son anda vazgeçer. Çünkü Şimal'in söylediği sözlülük yalanı, onu, şirketin başına geçme hayallerine bir adım daha yaklaştırıyordur. Bu nedenle başta Şimal olmak üzere herkese hafızasını kaybetmiş gibi davranmaya devam eder. Ancak Şimal'in bu yalanı neden söylediğini de merak ediyordur. Şimal, onun hafızasını kaybetmesinden faydalanan para göz bir fırsatçı mıdır, yoksa sözlü olduklarını söylemesinin başka bir sebebi mi vardır? Civan, Şimal'in niyetinin ne olduğunu anlamak için, onu kendince testlere tabi tutar. Şimal ise bir yandan söylediği yalan ortaya çıkmasın diye çabalarken diğer yandan da Civan'ı kandırdığı için vicdan azabı duyuyordur. Öte yandan Tahsin ile Dursun, gençlerin kendi arasında taktıkları sözü, usulüne uygun bir şekilde gerçekleştirmeye karar verir. Neval ise buna kesinlikle karşıdır. Zaten Okan ve Vildan, aileye beklenmedik bir sürpriz yapmış, Neval, Vildan'ı oğlundan koparmayı başaramamıştır. Hiç değilse Civan'ın evleneceği kızla ilgili söz sahibi olmak istiyordur. Ancak Tahsin'in kesin tavrı elini kolunu bağlar. İsteme gecesi Nazlı ve Kenan başta olmak üzere, başka sürpriz ziyaretçilerin de gelmesiyle olaylar tam bir Arap saçına döner. Şimal ile Civan'ın birbirlerine oynadıkları oyun bambaşka bir hale bürünür. Ancak Civan bu durumu da lehine çevirmeyi başarır. En azından o öyle sanıyordur. Çünkü Tahsin ve Dursun, Şimal ve Civan için hiç tahmin edemeyecekleri bir sürpriz hazırlıyordur. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtest. Bye.